Evet. Ahali durun. Zaman doldu. Şu andan itibaren yapılacak satışlar kayda geçmeyecek. Yani yarışmadan sayılmayacak. Şimdi hesap yapacağız. Sayacağız bakalım en çok satışı kim yapmış? Köyün anahtarını dolayısıyla muhtarlığı kim hak etti?
Ee, tatlar değişik olunca kapış kapış gitti tabii bak. Tabaklar bomboş.
Ha, bütün köyü besledim valla. Anahtar bende.
Bu birincilik uzayda olsun. Ben de gitmezsem o uzaya, evden gidip astronot kıyafetlerimi alırım giderim. Gökyüzüne alırım onu uzaydan, inerim aşağı. Meydanın tam ortasına böyle lök diye roketimle inerim, birinciliği alırım.
Ay.
Teyzenden feyz al ha.
Şişt, ne oldu Mustafa Ali? Bana bak, şarjın çöktüyse al benimkinden aç oğlum. Bak boru da az daha kaldı şarj borusunda.
Yok abi, bize gemiyi ayarlayacak olan adam açmıyor telefonu ya.
Ya tamam bırak oğlum ya, neyse açar ya. Bak hala köyün menzilindeyiz, araca varalım ya. Bak midem açlıktan trompet çalıyor ya. Kime diyor? Hadi kapa kapa. Ararsın, arabada da ararsın oğlum. Gel.
Ver oğlum. Sonuçlar geldi. Kermes'te en çok satış yapan şu an elimde.
De hadi muhtar ya, Allah Allah! Bekletme, ilan et!
Duru, saçım nasıl? Hı?
Yani köye geldiğimizden beri aynı anne.
Aşkım birazdan sahneye çıkacağım. O yüzden soruyorum. Bak bakayım.
Kız Dudu, şunu al. Ben sahneye çıkınca benim fotoğrafımı çek. Böyle sağdan selfie yap. Tamam. Ay.
Nuriyem baksana açılıyor.
Kazanan bu kağıtta.
Hadi.
De hadi!
Açıyorum. Bak açıyorum.
De hadi aç!
Açıyorum.
Hadi aç.
Yeter, yeter konuşup durma bakayım. İnsanları gerdin ya.
Ya bir durun, bir durun, durun. Muhtar benim. Kağıt işinden en iyi ben anlarım. Kazanan, kazanan Nur!
Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Çok teşekkür ederim efendim. Yani lisede de voleybolda birincilik almıştım. Sayenizde başarılarım arda arda katlaya kat.
Ha, ha tabii tabii tabii. Çeyrek asırdır ardıyla yani ardı ardına.
Ya tamam bir durun, durun. Nur dedim lafı ağzıma tıktınız. Erken hopladınız Nurcan Hanım. Kazanan, kazanan Nuriye, Hacı Hüseyinlerin Nuriye.
Nasıl yani? Ben mi?
E sen Nuriye, sen kazandın. Nuriye Hanım'ı bu yanına alıyoruz.
Alkış, alkış.
Bize şükürler olsun yarabbim.
E, Nuriye Hanım'ın bu yanına alıyoruz.
Helal olsun Nuriye abla.
Allah Allah.
Tebrik ediyorum.
Allah yukarıdan tut, yukarıdan.
Köyümüzün anahtarını kazanan Nuriye Hanım. Bir hafta Fahri muhtarlık yapacak. Nuriye sen de bir şeyler söyle. Sonuçta en çok satış sen yaptın.
Kızım konuşsun ya. Şampiyon oldun o kadar.
Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Ee, katılan herkesten Allah razı olsun. Bu ödül hepimizin emeği için. Yani az kazanan da aynı iyilikte, çok kazanan da. Evlatlarıma, kocam Halil'e, aileme çok teşekkür ediyorum.
Tamam, tamam. Hepsi hayırlara vesile oldu sonuçta. Ama bitmedi. Bu hayra vesile olan İpek kızımıza da bir madalya veriyoruz. Gel İpek kızım, gel.
Aferin İpek.
Alkış, alkış, büyük alkış, büyük alkış.